Pek çok televizyon yapımında bunlar görülüyor. Tabii şunu atlamamak lazım. Netflix kendisi kapalı bir platform olduğu için Amerika'daki başka bir televizyon kanalının ya da başka bir uluslararası televizyon aygıtının yapamayacağı kadar bazı radikal işler yapıyor. Bunları da özellikle yapıyor. Yani oradan para da kazanıyor. Bunu da atlamamak lazım. Ama bunun toplumsal yaşama yansımaları, bizim yaşamımıza yansımaları sandığımız kadar masum olmuyor. Yani o iş bir para kazanma, bir filmi yaptı ve para kazandı gibi basit kapatabildiğimiz bir konu olmuyor. Çünkü bu konu ben izlediğim, ben de televizyon izliyorum, Netflix'te izliyorum. İzlediğim Netflix dizilerin hemen hemen hepsinde mutlaka gerekli gereksiz, yani bu toplumda var olan bir öğeyi gösterebilirsiniz, bir edebiyat eserine de koyabilirsiniz, efendim filme de koyabilirsiniz. Ama çok böyle yapıştırma olduğu belli olacak şekilde hemen hemen her yerde eşcinselliğin öne çıkarılması, sadece eşcinsellik de değil, ortak bileşenleri, cinselliğin çok aşırı kullanılması, sapkın davranışların normalize edilmesi, mizahileştirilmesi, cinayet gibi çok ağır suçların, uyuşturucunun normalleştirilmesi, dine ve inanca ait her şeyin küçümsenmesi, her şeyin aşağılanması, milliyete dair, milliliğe dair hemen hemen hiçbir öğenin olmaması olduğu zaman da sadece ırkçılıkla özdeşleştirilmesi. Bütün Netflix yapımlarında bunlar var. Mesela çok size çok sapkınca bir tavrını anlatayım bir dizinin. Bu pek çok bir de aydınlar, entelektüeller arasında da konuşulan, onların da sevdiği, sosyal çevrelerimize duyduğumuz Siyah Ayna, Black Mirror dizisi İngilizlerin. O Black Mirror dizisi çok konuşuldu. Netflix'te bunu yayınladı. Netflix'in kendi yapımı bilmiyorum ama yayınlandı. Ben izlemedim bunu fakat ilk bölümün senaryosunu okudum. Neler olduğunu okudum. Ona dair bir iki yazı da okudum. Şimdi oradaki durum şu, bir gizli bir baskıcı yönetim var. O baskıcı yönetime ayaklanan bir tür tırnak içinde söyleyeyim devrimciler diyebileceğimiz ya da isyancılar var. Bu isyancılar ayaklanarak İngiltere'nin başbakanlığı ya da en üst düzeydeki yöneticisini, başkanını kaçırıyorlar ve onu aşağılamak istiyorlar. Özür dilerim, bir bomba koyuyorlar bir yere, bir yeri patlatacaklar. O bombanın patlamaması için de bu V for Vendetta filminden özenmişler zannediyorum, öyle bir şey. Meclis ya da bir yer, Londra'da bir yere bomba koyuyorlar. Bombanın patlamaması için de İngiltere Başbakanı'nın, o yani aşağılamak istedikleri adamın canlı yayında, televizyon canlı yayında bir domuzla, bir hayvanla cinsel ilişkiye girmesini istiyorlar. Şimdi yani Batı kafasının sapkınlığına bakar mısın? Yani bir mücadeleyi, bir kişiyi küçümsemeyi, aşağılamayı böyle bir sepetin içine koyuyor.
Mutlaka işin içine cinsellik sokuyor, mide bulandırıcı bir şey. Yani şöyle bakmıyor bir insanın aşağılanması mesela, ya çıkıp hani başbakan televizyonda ben yalancıyım, adi bir adamım, efendim şöyle kötü işler yaptım falan filan da diyebilir, değil mi? Bu da bir aşağılanmadır. Ya da ben filan kişiyle şöyle yanlış ilişkilere girdim, rüşvet aldım, rüşvet verdim falan gibi karanlık ilişkilerini ifşa edebilir. Bunlar çok daha büyük aşağılanmalar olması gerekir ama materyalist Batı kafası şöyle bakıyor. Diyor ki en büyük aşağılanma domuzla çiftleşmektir. Affedersiniz, cinsel ilişki kurmaktır diyor. Şimdi bu kendisi zaten sapkın bir bakış ve taraftar da buluyor. Daha ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu izleniyor tabii, çok büyük izlenme şeyleri aldı, oranları aldı. İşte ve hatta böyle bu Black Mirror dizisinin içinde çok büyük hikmetler olduğunu falan söyleyenler çıktı. Yani hikmet falan yok aslında. Kokuşmuş Batı toplumunun kendi çıkışsızlığı için ürettiği açıkçası mide bulandırıcı fantazilerden ve düşünce jimnastiklerinden, düşünce kusmuklarından, özür dilerim, başka bir şey değil. Şimdi orada atlanan başka önemli bir nokta var. Biliyorsunuz Batı aynı zamanda hayvan hakları şampiyonudur. Yani hayvan hakları konusunda bütün dünyaya ders veren bir niteliği var. Şimdi işte virüs konusuyla ilgili biliyorsunuz oturup kalkıp Çin'e diyorlar ki siz kertenkele yediniz, işte kurbağa yediniz, muhtelif hayvanları yediniz. Bu pek çok yalan uyduruyorlar aynı zamanda. Batı bunun şampiyonluğunu yapıyor ama aynı zamanda böyle bir diziyi de çekiyor, pazarlıyor, bu senaryoyu konuşuyor, kült bir motif olarak alıyor, büyük bir sanat eseri olarak taltif ediyor. Fakat kimsenin aklına şu soru gelmiyor. Orada bir isyan eylemi, bir devrimci eylem olarak gösterilen harekette bir tecavüz var. Yani bir insanla bir hayvanın, af buyurun çok özür dilerim sevgili gençler, cinsel ilişkisi bir cinsel ilişki değil, bir tecavüzdür. Çünkü hayvan şuurlu, bilinçli bir varlık değildir. Bu olaya maruz kalır. Dolayısıyla koskoca Batı'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Amerika'dan ve bizden Türkiye'den de çıkıp birileri ya arkadaş burada bir suçun, bir cürümün övülmesi var. Burada bu işe maruz kalan bir canlı var. Bunun da hakları var sorusunu sormuyor. Bunu şunun için anlattım. Yani bize bütün bu özellikle bu cinsel konuları çok seviyor Netflix ve bu Amerikan kültür ürünlerinde çok işleniyor. Çünkü tabu olarak görüyorlar. Ama açık söyleyeyim, onların tabu olarak gördüğü şeyler bizim açımızdan zaten toplumsal anlamda kınanmış, kapağı açılmayan, ayıp saydığımız, günah saydığımız ve bizim zaten gündemimize almadığımız konulardır. Dünyanın her toplumunda bu tip sapkınlıklar olabilir ama ona sapkınlık demekle dememek arasında fark vardır. Yani bu sapkınlık her yerde olabilir ama her yerde televizyonların efendim en önemli programlarına, en önemli zamanlarına, prime time'larına çıkarılıp bu şekilde taltif edilmez. Onun için Yani bu cinsel sapmalar ve bunların tamamıyla ilgili maalesef batılı şirketlerden, işte Netflix gibi şirketlerden, başka internet kurumlarından gelen mesajlar çok yıkıcı mesajlar.